Arkadaşlar telefonumuzun hafızası dolmasından dolayı bu videoyu ikinci kez açacağız. Bu videoda pişmiş halde olacak. O yüzden kusurumuza bakmayın. İlk videomuz boşa gitmesin. Pişmiş halinde atalım.
Allah arkadaşlar hep bütün kötülükler bizi buluyor. Ne oldu? Ne oldu Gül?
Bir şey olmadı anne.
Niye gülüyor?
Bu son değil mi anne? Aynen.
Arkadaşlar.
İkisini zaten diğer videoda gösterdik anne. Bütün olarak.
Aynen. Şöyle.
Aynı o şekil. Yapmak isteyenler aynı o şekil devam edebilir.
Şurası biraz kalın oldu arkadaşlar. Şöyle. Kalan yerlerini hamurumuzu da ziyan etmeyeceğiz. Alalım.
Onu da boşaltıver anne.
Ay, kafa gitti benim.
Yağlayacaksın.
Katlayacaktım ben bunu ya. Vallahi işte videoya canım sıkıldı arkadaşlar. İki kere çekmek zorunda kaldık. Aynı videoyu ayrı ayrı gidecek. Biçim şekli. Çok bir şey yok. Ne yapalım?
Aynen.
Şöyle. Biz bunun çaresini nasıl bulacağız Gül? Ben onu anlayamadım. Kattığım şey tam tam gelmiş kesin.
Tam böyle iyi oluyor zaten ya. Fazla kesikli zorlu güzel olmuyor. Bunlar bir de yer mayası alacak mı?
Yerde biraz gevşedi.
Valla yapması zahmetli, yemesi kolay.
Aynen.
Zahmetsiz bir şey yok.
Vallahi çok fena oldu. Benim ben böyle dineldiğim yerde arkadaşlar iş yapamıyorum.
Bel fıtığı var annemde.
Kilitlendi kaldı benim, inanır mısınız? Hah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurlarım iyicene kendini saldı. Şu an şeyimi açtım. Bu şekil.
Nasıl anne, böyle mi olacak şekli?
Bu şekil gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle.
4 taneyi böyle böyle yerleştireceğiz.
Bir tanesini kıvrımlı yap anne, farklı olsun.
Niye canım, bunun şeyi böyle Gül.
Sığacak mı? Şunu bir köşeye.
Sığar sığar. Tamam işte.
Allah yaz.
Ah!
Allah.
Evet, evet arkadaşlar. Aynen bu şekil böreklerimiz böyle pişecek. Yalnız sıvı yağa ihtiyacım var Gül.
Tamam, hemen getirelim.
Üstlerini yağlamamız lazım. Üstüne yumurta sarısı falan sürmedim. Fırçayla yağladım. Cibayetimiz olmadığı için arkadaşlar.
Gigabyte'ımız da olduğu için hafıza.
Aynen. Hızlı hızlı şey yapmaya çalışıyor. 180 ama 190 derece fırınımızı önceden ısıttık. Şimdi gönderiyoruz.
İyi pişmeler diyelim.
Arkadaşlarım böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Şöyle hemen sıcak kan alayım. Size birini göstereceğim. Çok sıcak.
Bayağı çıtır güzel olmuş.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle pul pul böreklerimizin içi dökülüyor.
Aynen. Hamurlaşma yok.
Aynen. Çok güzel oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kısacık da olsa bir yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. İyi akşamlar. Hoşça kalın.